Kur'an-ı Kerim'de ayın ikiye yarıldığı söyleniyor. Sizce gerçekten ay ikiye bölündü mü? Peki bölündüyse neden herkes görmedi? Mekkeli müşrikler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yalancı çıkartmak düşüncesiyle yanına gelip "Ey Muhammed, eğer ayı ikiye böler ve parçalarını Kubeys ve Kuay Kıan Dağı'na gönderirsen sana inanacağız" derler. O esnada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a dua eder ve parmağını aya uzatarak tıpkı bir elmayı dilimler gibi yukarıdan aşağı indirerek ayı tam istenildiği gibi ikiye böler. Ayın ikiye yarıldığını gören Ebu Cehil çevreden de görenlerin olduğunu öğrenince Muhammed'in sihri göklere kadar ulaşmış der ve daha çok inkar etmeye devam eder. Yıllar 1967'yi gösterirken NASA tarafından uzaya fırlatılan Orbiter 4 uydusunun çektiği 67.805 seri numaralı resimde büyük bir yarık gözlemleniyor. Ayın adeta tomografisini çeker gibi 50 metre derinine kadar çekim yapan LRO adındaki uzay aracı ile yapılan araştırmalar sonucunda 240 kilometreyi bulan bir yarık ve kopan parçalardan dolayı da oluşan bir küçülme tespit ediliyor. Bu yarığın ise ortalama olarak 1000 yıllık olduğu düşünülüyor. Ve bunları Nature dergisi Ocak 2014 yılında Rafting on the Moon adıyla kapağında paylaşıyor. Diğer önemli bilgi ise dünyada 100 adet yarık vadi varken ayda sadece bir tane bulunuyor. Bir kısım insanlar madem böyle bir şey oldu neden herkes görmüyor diye soruyorlar. Çünkü Mekke'de ay yarılırken gece vaktiydi. Dünyanın diğer kısımlarında ise gündüzdü. Hava şartları her bölgede aynı şekilde olmadığı için bu olay çok kısa sürede gerçekleştiğinden dolayı sadece o an aya bakanlar görebilmişlerdi. Mesela Güneydoğu Asya'da bulunan bölgede bu olayın gerçekleştiğine dair bazı belgeler bulundu. Hindistan'da da bulunan bir heykel üzerinde ayın bölündüğü sene yapılmıştır yazıyordu. Zaten mucizenin gösterilme hikmeti imana kabiliyeti olanların imanlarının artması, inkara kabiliyeti olanların ise inkarının artması içindir. Rabbim sen bizi imana kabiliyeti olanlardan eyle. Amin.